Herkese merhabalar sevgili Aslan Burçları. Bugün sizlerle Aslan Burcu'nun niyetlerine fal açılışı yapacağız inşallah diyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal hanemi güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktarmaya çalışacağım. Sevgili e, Aslan Burçları, sizlerden tek isteğim lütfen ben fincanıma elimi koyduğum sırada sizler de niyetlerinizi söylemeniz, enerjilerinizi yansıtın, fincana doğru odaklanın ve odaklanırken lütfen sesli bir şekilde niyet ve dileklerinizi şöyle bir söyleyin. Sesli söyleyin, dua enerjinizi alsın sevgili dostlarım ve her zaman iyi şeyleri lütfen kırk defa söylemeyi de unutmayın diyelim sizlere. Bu arada çok fazla sorular alıyorum. Ne gibi sorular? Ee, özel açılım yapıyor musunuz diyorsunuz. Arkadaşlar özel açılım yapmıyorum çünkü yetişemiyorum. Bakın burada da hep iş yerimden size e, son zamanlarda videolar çekmeye başladım. Yani çalıştığım yerden e, size videolar çekmeye çalışıyorum. Lütfen bu konuda e, mazur görün e, bizleri diyelim. E, yetişemiyoruz. E, bir de bazen öyle bir şey oluyor ki kişilerin gerçekten bazı insanlar nadir de olsa kötü enerjili insanlar var. Onların enerjilerini aldığımızda e, yani benim açımdan konuşayım, e, günüm iyi gitmiyor. İyi gitmediği gibi de e, sürekli bir halüsinasyonlar görmüş oluyorum. O yüzden e, bir süreliğine böyle, hatta e, bayağı bir süreliğine böyle bir sünger çektik. O yüzden özel açılım yapmıyoruz. Neyse çok uzatmayalım diyelim. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten şöyle bir fincanınızı açıyorum bakalım. Bakın parça halinde sıkıntı döküyorsunuz diyor sevgili Aslan Burçları. İçinizde biriktirmiş olduğunuz bazı duygu ve düşünceleriniz var. Bakalım bu duygu ve düşünceleri sizlere neler gösterecek, nelermiş hep beraber inceleyip görelim. Öncelikle sizlere şöyle göstermek istiyorum. Fincanınızın içini lütfen iyice odaklanarak bakın sevgili dostlarım ve hemen şöyle yorumlamalarıma başlayalım. Arkadaşlar eşinizle bir sıkıntı yaşıyorsunuz diyor. Ne kadar uzağa gitse de aramdaki bağ kopmuyor. Eşim çünkü diyorsunuz böyle ama şöyle bir şey var. Eşinizin de bakın arkadan eşinizi de arkadan çekenler var diyor. Yani ailesi, eşinizin ailesiyle alakalı bir takım problemler yaşıyorsunuz diyor. Eşinizi çok fazla etkilemeye çalıştığını gösteriyor burada. Belli ki hani kişiler bırakmamaya çalışıyor. Sanki sizin eşinizin sırtından geçinmeye çalışıyormuş gibi böyle e, durumu e, halletmeye çalışıyorlar. Hani gerçekten eşinizin üzerinden mi geçim sağlamaya çalışıyorlar? Sürekli e, eşinizden borç mu istiyorlar? Sürekli eşiniz bunlara vermek zorunda mı kalıyor? Onlara bakmak zorunda mı kalıyor? Ya da eşinizi kullanı hem kullanıyorlar hem de bir de böyle sanki size yem etmek istemiyormuş gibi de bir hale, hal e, bürünüyorlar. Yani e, zannediyorlar ki Aslan Burcu işte eşine e, sıkıntılar yaratacak. Halbuki sizi kıskandıklarından sevgili dostlarım. Neden? Çünkü aile içerisindeki güzellikleri insanlar gördükçe kendileri, kendilerinin mutsuzlukları ortaya çıkmasını istemedikleri için e, kıskanırlar ve arayı bozmaya çalışırlar. Bu da sizin ilişkinizde sanki hayatınızda, e, hayatınızın başından sonuna kadar böyle e, bir geçişler sağlanmış gibi duruyor. Ama şöyle bir şey sevgili dostlarım, nedense olumsuzlukları hala devamlı bir şekilde düşündüğünüzü görüyorum burada. Çünkü bağın içerisinde bakın, e, görüyor musunuz? Bir sürü şeyler var. Böyle o ikiniz arasındaki bağ üzerinde birçok yorgunluk var diyor. Birçok olay taşımışsınız. Evliliğiniz boyunca sürekli birçok olayı e, taşıdığınızı ve bu olaylar içerisinde sürekli bir şeyler yaşadığınızı gösterseler de e, sizler hala bunu hatırlamaya devam ediyorsunuz diyor. Sürekli hatırladığınız şeylerde yaşadığınız problemlerde e, unutmamanızı sağlar. Beyin öyle bir şey ki yeni şeyler gelince üstüne oturur ve tekrar siler. Yani e, ama siz buna silmeye müsaade etmiyorsunuz diyor sevgili aslanlar. Diyorsunuz ki herkesin yaptığı şey hala aklımda, dünkü gibi biliyorum diyorsunuz. Evet, şöyle devam ettiğimizde sevgili aslan burçları bana burada böyle bir yıldırım işareti göstermiş. Hemen size de göstermek gerekirse şurada görünüyor. Yıldırım işareti göstermiş, böyle şıp diye bir anda evin ortasına düşecek yıldırım gibi bir şey var diyor burada. Yani şaşıracağınız bir takım mevzular yaşanacak diyor. Bunlar kendi akrabalarınızla alakalı bir durum olabilir diyor. Kendi yakın akrabanız, belki dayınız, belki ee, işte amcanız, e, teyzeniz, halanız, yani artık bunu siz bileceksiniz. Çok yakın akrabanız, kendi akrabalarınızla alakalı e, bir takım bir olaylar baş gösterecek diyor. Bu gösterdiği olaylarda sanki bir kadının büyük bir etkisi varmış gibi düşünüyorum. Çünkü e, bu kadın sürekli böyle zaman içerisinde e, bir şeylerin alt kademesini oluşturmaya çalışmış. Artık hani e, işte atıyorum amcanızdan boşanmak için bir şeyler yapmış olabilir, sizlere püskürtmüş olabilir ya da dayınızdan boşanmak için bir şeyler olabilir, halanızdan boşanmak ya da teyzenizden boşanmak. Yani bunlarla alakalı e, kendi eşiyle problem yaşatıp bunu tüm sülaleye e, aktarmış olabilir, sizlere zararını göstermiş olabilir ya da borç edinmiştir, bu borçlardan dolayı problemler oluşmuştur, kapısına alacaklılar dayanmış olabilir. Yani e, Böyle olayları biraz böyle bir düşünün arkadaşlar. E, bu olaylar silsilesi içerisinde e, bir şeyler yaşanacak diyor. Çünkü bir yıldırım işareti var ama e, işte bu şeyleri artık siz daha iyi bileceksiniz diyelim. Kendinize lütfen uyanları alın sevgili dostlarım. Her falda her şey yüzde yüz uyum sağlamaz. O yüzden e, size uyan kısımları alırsanız daha çok mutlu olursunuz ve her zaman güzel enerjileri alın. Devam etmek istiyorum. Şurada bir bakın, e, birileri malınıza mülkünüze konmaya çalışmış diyor sevgili dostlarım. Ya da şöyle bir şey, e, bir maddi konuda e, eşyalarınıza haciz işlemleri olmuş olabilir. Bunu geçmiş dönemde de yaşayabilirsiniz. Yaşamış olabilirsiniz. Eşyalarınıza haciz edilmiş olabilir, haciz gelmiş olabilir ya da e, maddi anlamda tarafınıza dava açılmış olabilir. E, bir şeyler olmuş olabilir ama burada kazançlı olduğunuzu görmekteyim. Çünkü eşyanın özellikle bir arabanın üzerinde oturduğunuzu görmekteyim. Yani e, burada e, haciz işlemlerini geri çevirebilirsiniz ya da e, borcunuz varsa borçlarınızı ödeyebileceğinizi gösterebilir sizlere ya da maddi konuda size açılan tazminatlar varsa bu aleyhinizi e, nasıl derler, bu sizin tarafınıza iyi bir şekilde sonuç elde edebilir diyor. Şöyle bir devam ettiğimde sevgili dostlarım, bakıyorum böyle böyle fıkır fıkır bir e, kalabalık var. Yani yakın bir süre içerisinde bir kalabalık içerisinde bulunacaksınız. Hatta diyeceksiniz ki ben bu kalabalığın içinde ne yapıyorum, bir an önce çıkmak istiyorum diyebilirsiniz. Yani e, son zamanlarda kalabalığa girmeme gibi bir e, ihtiyacınız var sanki. Çünkü insanların bakışları sizi biraz daha etkiliyor. Çünkü nazara çabuk geliyorsunuz sevgili aslanlar. Peki nazarı kovabilmek için size nasıl bir şey önerebilirim? Her videomda derim arkadaşlar. yedi defne yaprağını bir kabın içerisine, bakın bu kap hiç kullanmayacağınız bir kap olsun. Bir kabın içerisine alıyorsunuz, yakıyorsunuz. Ee, lütfen yedi kere Ayetel Kürsi okumayı unutmayın. Üç Kulfallah, bir Elham, Felak Suresi, Nazar Duası, bunları okuyarak lütfen evinize gezdirin tütsü şeklinde ve camları açın ki dışarıya doğru kötü enerji çıksın. Eğer ki e, gözünün çok değdiğine inandığınız bir insan evinize geliyorsa evinizden gittiği vakitte hemen gider gitmez kapının eşiğini sirkeyle silerseniz çok daha iyi olur sizin için diyelim.
Arkadaşlar bir ay görüyorum. Ayı bakın e, şurada size de göstermek isterim. Ayın ters bir şekilde olduğunu görmekteyim. Bu da babayla alakalı ters e, durumlar yaşamışsınız ama durumu düzelteceksiniz. Bu işler tersine dönüşecek. Yani e, babayla bir probleminiz varsa bu iyiye doğru ilerleyecek diyor. İnşallah aradaki e, kötü münakaşaları artık geride bırakacaksınız demiş sizin için. Bir balık görüyorum ama balık kılçığı, sanki balığın filatosunu çıkarmışlar, sadece kılçığını size bırakmışlar. Yani e, çalıştığınız iş yerinde, bakın sevgili dostlarım, çalıştığınız iş yerinde e, sizin yiyeceğiniz miktarın en büyüğünü kendileri yemek istedikleri insanlar var. Yani bir iş yapacaklar diyor. Bu iş konusunda hepiniz ortak bir alanda iş yapıyorsunuz. Aynı işe çalışıyorsunuz diyor. Bu işi yaparken diyor onlar o işin en büyük kısmını yemek isteyenler diyor. Ama e, sizin emeğinizin daha fazla olduğunu görüyorum. Yani bu iş yerinde hakkınız yeniliyor diyor sevgili e, aslanlar. Belki de mobbinge bile uğruyor olabilirsiniz diyor. Yani e, mobbing dediğimizde aşağılayıcı hareketler. Yani size birileri e, siz köleymiş gibi davranabilir diyor burada. E, lütfen bu konulara da sessiz kalmayın. Aslan burçları çok dişli burçlardır. Çok iyi bilirim. Hem başarılı hem e, dişli insanlardır. E, karakterleri sağlamdır. E, o yüzden sevgili aslan burçlarının da bu konudan e, çok rahat bir şekilde e, altını üstüne getireceğini getireceğine eminim diyelim. Bakın. <clears throat> Bir şey var, bakın görüyor musunuz burada kayık gibi bir şey var, iki tane parça eşya var diyor. E, diyorsunuz ki önce büyük tarafı kaldırayım da e, küçüğü de sonrasında hallederim diyorsunuz. Bazı mevzulara zordan başlama gibi bir huyunuz var sevgili Aslan Burcu. Ne kadar zor bir olay olsa o kadar sizi cezbediyor diyor. Yani e, zor olaylar, zorluklar sizi cezbediyor ve siz onları başardıkça kendinizi mutlu hissediyorsunuz diyor. Yani kolaylıkları bir türlü geriye attığınızı görüyorum. Ama şurada e, düşündüğümüz öyle bir şey var ki, yani fincanın içerisinde gösterdiği mevzu şu ki e, a, bazı şeyleri kendi hayatınızı e, arka plana atmışsınız. Diğer olayları kendi üzerinize yüklenmişsiniz olarak görünüyor. Bakın sevgili aslan burçları. Yani burada anlatmak istediğim, e, kendinizi unutmuşsunuz, insanları bir türlü unutmamışsınız. Her yardıma koş diyerek koşmuşsunuz ama kendinizi bir yerde unutmuşsunuz diyor. Yani burada dediğimiz bu zorluklara e, baş geriyorsunuz ama kendinizi unutuyorsunuz.
Evet, biraz böyle e, yordu sevgili dostlarım, böyle konuşurken e, seslenmelerimde biraz problemler yaşayabilirim. Lütfen kusuruma, e, kusuruma bakmayın. Size olabildiğince kaliteli bir fal sunmaya çalışıyorum. E, umarım beğenirsiniz diyelim. Arkadaşlar birisi yatıyor burada. Bakın, özlediğiniz, hayatınızdan gitmiş bir insan olabilir diyor. Ölmüş bir insan, vefat etmiş, çok yakında ölmüş bir insan da olabilir diyor. Bu konuda bu kişiye bir üzüntü yaşadığınızı görmekteyim sevgili aslan burçları. Ölümlü dünya, hepimiz öleceğiz tabii ki. E, fallarda her şey güzel çıkacak diye bir şey yok. Bazen kötü şeyler de çıkabilir. Ama dediğim gibi siz her zaman iyi enerjileri al- almanızda fayda var. Bu yüzden kötü şeyleri çok fazla dillendirmiyorum ki moraliniz bozulmasın. Şöyle baktığımda sevgili dostlarım, birisi bir çiçek buketiyle gelecek. İnşallah isteme işiniz varsa o olacak gibi görünüyor. Yani burada aktarmak istediği evlilik e, düşünüyorsanız evlilik payından bir pay alacaksınız diyor. Birisi size evlenme teklifiyle gelebilir ya da siz evlenme teklifi edebilirsiniz. Şimdi bir de fincanımızın şöyle bir tabanına bakalım sevgili dostlarım. Eyvah eyvah. Şöyle döküldü. Evet. Şöyle tabanına bir bakalım. E, tabanında neler çıkacak? Bu arada sevgili dostlarım, lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. E, sizden yalnızca bunu beklemekteyim. E, iyiliklerinizi de elbet unutmam ve yaptığınız yorumlar benim için çok çok önemli olduğunu unutmayın. Tüm yorumlarınıza cevap veriyorum sevgili dostlarım ve özenle cevap veriyorum. Bazen soru soruyorsunuz, bazen hatta o kadar çok seviyorsunuz ki beni dertleşiyorsunuz bile. Çok memnun kalıyorum. Çok da e, hoşuma gidiyor açıkçası. Yani bana bu güveni verdiğiniz ve sizin bana güvendiğiniz kadar e, gerçekten çoğu şeyde mutlu oluyorum diyebilirim. Şöyle fincanınızın tabağını gösterdiğimde lütfen şöyle dikkatlice bir bakın. Bakın, görüyor musunuz? Bir dayanışma, bir yardımlaşma, aynı dili konuşacağınız bir insanla tanışacaksınız diyor. Ortak paydaları, ortak paydalarda buluştuğunuz bir kişiyle bakın e, güzel bir e, ilişki yaşayacaksınız. Ortada bir kalp oluşmuş, görüyor musunuz? Bakın yukarıda da bir e, ay var mı desem, hayır, bu tam bir demliğe benziyor. Bakın şöyle tam bir demliğe benziyor ve demliğin ucundan çıkan cini görüyor musunuz? Resmen e, Alaaddin'in sihirli lambası gibi böyle e, dilekler diyor, dilekler için diyor. E, sanki karşınıza bir şey geçecek, bir Hızır diyelim biz buna. Hızır gelecek diyor, karşınıza geçecek ve inşallah dilekleriniz hayırlı e, vesilelere e, vesilelere ulaşacak diyebiliriz. Ve dediğim gibi ortak paydalarda buluştuğunuz ve ortak dili konuştuğunuz bir insanla bir ilişki yaşayacaksınız. Bu ilişki güzel, olumlu bir şekilde e, elde edilecek diyor. E, şöyle bir bakalım. Şuraları silelim.
Arkadaşlar, e, burada böyle e, bakın bize sürekli böyle bir rakamlar vermiş. üç rakamını vermiş, yedi rakamını vermiş burada. Evet, iki rakamını vermiş. Bakın üç, beş, yedi ve iki. Bunlar sizin uğurlu rakamınız diyelim. Çünkü bunlar size bereketi getirecek rakamlar. Bunu lütfen bir kenara yazın ve devamlı tekrar edin. Ve tekrar ederken lütfen para bende, ben parayla oynayabilecek kapasitedeyim. Para beni seviyor, para bana gelecek, para bana geldi, ben hani bereketliyim gibi şeyler lütfen söyleyin. Ve her daim bunları söylerken parayı düşünün e, diyelim. Hatta bunu bir kağıda yazın, e, cüzdanınızın içerisine de koyun, inşallah bereketi sağlayın diyelim. on beş gün içerisinde neler olacak derseniz eğer, bakın on beş gün içerisinde, çünkü burada on beş rakamını görmekteyim. on beş gün içerisinde e, kalabalığa girmeyi reddettiğiniz bir yerden, özellikle o kalabalığın sahibi, belki bir düğüne gitmediniz, size dert yakınabilir, diyebilir ki e, ben seni düğünüme davet ettim ama sen gelmedin, e, bekliyordum, e, beni çok inanılmaz şaşırttın diyebilir burada. Ya da o kalabalık içerisinden size on beş gün içerisinde bir haber gelebilir. Bu kalabalıkla alakalı bir takım şeyler, hatta kalabalık içerisinde gözüne kestirdikleri insanlarla alakalı sizin mevzularınız dönüyorsa e, o mevzular sizin kulağınıza erişebilir diyor. Yan yana geldiğiniz bir insan var. Bakın e, arkadaşlar, yani e, böyle bebeğinizi yeni doğum yapmış bir aslan burcu varsa burada, ya da eşi doğum yapmış bir aslan burcu varsa, böyle eşinin lohusalık döneminde birer problemler var diyor. Aşırı duygusallık var diyor burada, böyle dizinin üzerine çökmüş, bebeği kucağına almış, böyle sürekli sallanıyor. Yani e, burada e, duyguları inanılmaz derecede büyük bir değişime uğramış ve e, sıkıntısı var diyor. O yüzden bebek konusunda lütfen biraz dikkatli olun. Lohusa döneminde ne derler? O kırk günlük süreç içerisinde anne ve bebeğin kırkı geçmeden mezarı açık kalır derler. O yüzden bunlarda lütfen ama lütfen dikkatli olun. Hiç olmadık bir zamanda sürekli böyle şeyler görebilir, halüsinasyonlar görebilir. Bebek de bunlardan etkilenebilir, sürekli gece vakti ağlayabilir. O yüzden dikkatli olalım diyelim. Çünkü burada görmüş olduğum mevzu bu sevgili dostlarım. Hemen şöyle devam ettiğimde bakıyorum böyle e, bulunduğunuz ortamı terk etmek istiyorsunuz diyor. Yani burada e, hani nasıl derler, artık Bir köye mi gittiniz, bir yere mi gittiniz artık ne? E, akrabalar herhalde sizi çok fazla sıkıştırdı, evinize gelip gidiyorlar. Siz de bu bulunduğunuz yeri terk etme içgüdüsü var diyor. Yani o kadar çok bunaltmışlar ki sizi yani gide gele gide gele diyorsunuz ki yani yeter artık, hani e, hem ağzın durmuyor hem ayağın durmuyor. Yani sürekli böyle e, ağzınla laf söylüyorsun, e, sürekli de geliyorsun. E, artık ben bu işlerden nefret etmeye başladım diyebilirsiniz bakın. Ya da sinirlenip ağzınızdan hiç ummadığınız şeyler çıkabilir. O yüzden burada diyor ki bulunduğunuz yeri bir an önce terk etmeye çalışma gibi içgüdüleri olabilir diyor sevgili aslan burçları. Evet sevgili aslanlar, bugün sizler için bir fal açılışında bulunduk. Umarım sizler de çok çok beğenmişsinizdir diyelim. Dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Ee, enerjiler değiştikçe olaylar değişir. Nasıl yani derseniz, enerjileriniz kötü yönde ilerliyorsa kötü şeyler görürsünüz. Ama iyi şeyler yönünde ilerlerseniz güzel şeylerle karşılaşırsınız. O yüzden lütfen kötü şeyleri unutalım ve güzel şeylere e, adımlarımızı atalım. O güzel e, güneşin ışıltısını kendi üzerimizde hissedelim diyelim sevgili aslanlar. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Allah hanenize güzellik, mutluluk, bereket, sağlık, huzur eksik koymasın diyerekten yepyeni videolarda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.